Tamam durun. Hı, Şimşek kim lan? Aleykümselam Eylem. Eylem. Uzun zamandır demiyordum. WhatsApp iki mesaj bu. Durun şimdi. Teşekkür ederiz. Ne demek? Mehmet arasana. Yok kanka, o kadar müsait değilim. Elçin buyum ben. Ha, Elçin tamam. Beni unutmuş. Yok, unutmadım ama uzun zamandır demiyorum.
Kimle konuşuyorsun sen?
Hı? Annem kızdı. Neyse. Biz niye bu düzgün karakter seçelim? Şu kralı en fazla mesaj yazan alıyor galiba.
12 kişiyiz. Oha lan Brawl Pass. Biz alıyoruz ya. Oo, yanımızda Creator var. Tommy var. Oo, Creator var. Ben zaten oynamıyorum da bıraktım artık. Bu da benim son sezonum galiba. LGS yoksa girecek bize. Tommy, Creator. Musab Creator geldi lan. Sağ kanka. Aleykümselam, hoş geldin Kerem. Vallahi 40 alıyorsun. Evet. Aleykümselam Burak abi. Burak mıydı? Burak. Evet. Hazır çek. Şimdi izleyeceksiniz. Mortis 8 ama karşı birazcık anti-Leo. Stu var çünkü. Ama bizde de Musab var. Öyle bir şeyimiz var. Avantajımız. Lan.
Oğlum bu internete sokayım ya. Adam her karakterle bir K'dan düşmüş. Hangi adam olan? Ha, Creator'dan bahsediyorsun. Vay pezevenk Mortis. Mea97hz seni özledik. Neredeydin be kral? Reis canlı yayın banım vardı. Hoş geldin sen de ya. Özleyenim varmış. Oha son anda. Son anda. İnternet güzelmiş. Mart'tan mı çekiyor? Yok abi, Nisan'dan çekiyor. Hatırladım beni. Hatırladım kanka. Profilinde Edgar vardı değil mi? Evet. Yakından bakınca gözüküyor. Ama o zaman başka bir Edgar vardı. Hayrex aleykümselam kanka, hoş geldin. Teşekkür ederim. Ve yeni dönem hattına yayına like atarsanız çok güzel olur bu arada. Bu internete bak. Mortis oynayamıyoruz. Nasıl? Sağ abi mi? Oğlum bu hangi nasıl? Aleykümselam, hoş geldin. Ya topu ayağıma attı. Benim mod yapar mısın? Aboneyim. Yaparım bir ara. Ya bugün değil. Bugün değil, yarın. Yarın yarın. Yayın 29 kişi lan. Ne diyor? 111 kupa olacağım. Diyelim. Kanka Tommy dediğim bak. Bakayım dur. Neredesin? Allah'tan bizim maçta bilerek salmadı ya. Hani bilerek düşüyor ya. Bizim maçımızda bilerek maç salsaydı sinirim bozulurdu yani. 36 kişiyiz la. İyi tamam. Fake ne? 3 harflisi. Wang mı? Ne Wang'ı la? Wang bizim yayına şeytan çağırıyor bak. Günaha gireceksin. <laughs> Nereye bu telefon? Bak Hayra'ya bak sen Hayra'ya. Ya herkesi kestim, siz de gol atın. Ya eksi bir mermi yemek istemiyorum topa gidip ya. Logman hoş geldin reis, aleykümselam. Sen ban yememiş miydin? Yedim, açıldı işte. Slit BS bot demiş baba. Baba sakin ol. Birazdan maç sonu ekranını görünce konuşmaya devam edersin. Ay. Bu Mortis ne yapıyor? Hiper tuttur bari. Dur la, boktan bir hareket yaptık. Dynamike'a mı öldüm onu da bilmiyorum. Yarın olacak mı yayın? Olacak. Cuma namazından sonra ama. Dur oğlum. Taşıdı bizim Musab bir anda. Hiper mi almış bu? Sonlara doğru kötü oynadım ama 7'ye 3 yani. Sleep gör kanka. Çok da kötü değilim. Teker teker canı az olan adamlara ulti atıyorum, alıyorum. Böyle çok sakin. İkili ikili tatlış tatlış. Çok rahat. O zaman yaparsın yarın benim. Yaparım reis. Hak ettin ama sen. Öylesine dedim ben. İyi tamam kanka. Abone olursan sevinirim. Kanal toparlayalım bir ya.
Oğlum artık anladık. YT Vox Reis beni eklesen 35K kupayım. Reis ekleyemem, kusura bakma ya. Ya aslında eklerim ya, dur. Sen de abone olup yayına like atarsan sevinirim. Abone olup yayına like at, ekleyeceğim birazdan. Oy küfürlü oyun. <laughs> Ne? Ya ben küfürsüz oyun kanalı sandım. Ben de eklesin 60K Kode Akif. İyi. Kanka sen Kode Akif değilsin. İsmini değiştirmişsin sen. Allah çarpsın ki çoktan aboneyim. O zaman benim için daha kötü kanka. Ben abonemin artması için öyle diyorum. Yayın 30 kişi. Kanka beni eklesin. Oğlum listemde o kadar yer yok. Bir kişi ekleyeyim. Çekiliş falan mı yapsak, ne yapak? 49 kişiyiz. Oğlum like attım. ID sonucu bu. KBC çekilişe katayım. Kepto'yu başka. Diego hoş geldin, aleykümselam. Bu şey Flex Diego mu? Bizim Ölüm Pro'nun grubundaki. Tamam, birinizi ekliyorum. Durun. ID ver. Lvoxy mi nasıl okunuyorsa. Evet oyum. İyi kanka. Kanka bunu Galarat'ta yapıyor bak. Neyla? Warklek. Warklek. Oğlum nasıl okunuyor böyle isimler ya? DRC'ya. Dur. DRC'ye bakalım. Spam yapma da. Kanka spam yapan bebeği banlasanıza, vazgeçtim. Küfürlü oyunu banlayın. Musab. Ama kalıcı değil. 15 dakikalık falan. BMW saplar bir. Tamam seni ekleyeyim. Tamam kanka iyi yaptın. Bir. Bu mu? Oy. Ben de seni ekleyeyim mi, hesap puanlar mısın? Ekle kanka, puanlayayım. At şu an istek üstten gelsin. Buradaki davetlerin hepsine bir cevap verdim. Bir şeyler yaptım yani. Artık yetti.
Chicken banana. Takım ol kodu artık. Oğlum sen ismini değiştirmedin mi? Ha. O kode DH'ydı doğru. Main'in ne kanka? Main Colt mu? Yok ya, Daryl artık. Bayağı oldu ya Daryl. Şöyle hangi savaşçıyı seçeyim diyor. Şu OP bir şey önerelim. Ne önerek la? Fang alsın. Neyse. Leribelor değil. Metabot deyince oyunu bırakmamı düşündü. Ya şey ya. Böyle 8 yaşında şu anda. 3. sınıfa geçti Mete. Şu an bize bot dedi. Ona kızacağımızı sanıyor. Dikkate alacağımızı sanıyor. Sonra bir daha bot diyecek. Dikkate almadığımız için. Sonra ban yiyecek. Sonra da yeni hesap açıp <laughs> neyse. Ekledim kanka, baksana bir hesap puanla ya da kostüm yarışması yapak. Yok reis, ben kostüm yarışmasına girmem. Benim hesabımda bir tane kostüm yok. ID The Berk GG, tamam ekleyeyim dur. Bir de Kiepto'yu ekleyeyim. Sonra bitsin. Tamam arkadaşlar, 28 kişiyiz. Abone olmayanlar abone olup like atmayanlar like atarsa sevinirim. Edit Krals kanka, bir abone olup like atarsan güzel olur ya. Dönecekmiş. Seni sevmek meğer her gün ölmekmiş. Osman Baran beraber oynayalım mı? Takım dolu kanka, kusura bakma.
Oğlum bir saniye la. Yemeğim. Tamam. Hiperim boşuna gitti. Kanka takım dolu, o yüzden beraber oynamamız birazcık zor. Çıkarlarsa. Çıkarlarsa kod veririm, gelirsiniz. Hani takım koduyla. Muhammed YT MR zaman 77.900 kupayı. Kanka 77K yani 40K üstünü zaten ekliyorum. Ama hesap puanlar mısın? Ya pro oyuncu, ben şöyle aşağıda seni bulana kadar oyun bayağı kasıyor. O yüzden yapamam. ID'ler bir daha atın. Tamam. Amazings. İstersen çıkayım, ben chatle ilgileneyim. Çık kanka, tamam. Amosing. Amosing. Amına Sungs. Tamam. Sonra Sungs Ruby. Amosing. Sungs Ruby. Lan. Rock you body. Bir saniye lan. Neden olmadı? Lan. Yanlış mı yazdım? Kode Flea. Willy Hayalet. Flea hoş geldin bu arada. Oğlum ama böyle olmaz ki. Siz istek atın. Baksana oğlum, benim ID'm gayet kısa. Uzun uzun ID'ler var. Hayırlı olsun açılmış yayınlar. Evet kanka, sağ ol ya. Kanka ben ID yazmasam ya, başkaları yazsa. Oğlum çok uzun ID'ler var. Bu Berk GG. Onu yazayım dur. Bu kolay bir ID mesela. Ama bu da yok. Ha, Berke'ymiş. MR zaman. MR zaman da yazayım.
Sağ kral. Aleykümselam kral, hoş geldin. Anti. Anti gelmiş. Anti benim listemde vardı. Neredesin canım? Dur, kupan çok düşük değildi. Aha burada baba. Anti'ye böyle öpücük gönderelim. Sonra geçelim. Kardeş beni ekler misin? Kanka sen istek at. Dakika az önce internet gitti. Ulaş kabul edeyim. Sen kimsin? Aa sen de Kietos. Seni de kabul et. Küfürlü oyunu hoş geldin kanka. Spam yapmazsan sevinirim. Şöyle 42 kişiyiz, 17 like var. 20 yaparsanız çok sevinirim. Like atmayanlar like atarsa güzel olur. Nerede yaşıyorsun? Ankara'da yaşıyorum reis. BTK ele. Oğlum dün bu şeyde vardı. Hakan değil mi bu? Bunu yazma. Ya oğlum onunla mı uğraşacağım ya? Uzun uzun ID atıyorsunuz. Kanka daha yeni niye banladınız? Arda arda üst üste mesajlar atınca bu spam'a giriyor reis. Biz de keşfeti önde tutmak için şey yapmıyoruz. Şöyle. Abi 40K yok mu la? 40K'lar üstüne her şekilde kabul ediyorum ama bunlar da abone olup like attıkları için kabul ediyorum. Listem kaç kişi? Liste dolmuş. Durun en aşağı ineyim, birkaç kişi sileyim ya. Bana güven. Kanka liste dolmuş, ne güvenmesi. Al aşağıda inilmiyor. Sinir bozuldu. Ne diyor? Kanka beni eklesene. Reis dolmuş diyorum. Siz istek atın, tamam mı? Ben uygun gördüklerimi listeyi alttakileri yani sildiğim zaman kabul edeceğim bak. Lütfen siz şimdi istek atın. İsteği kabul et. Seninkini kabul ettim ki hep de. Random bir isimdi galiba seninki. Hazır ver artık. Tamam hazır verelim. Mourinho hazır ver. Abi aboneyim, like attım, YT pon. Reis sen bana ID verme. Benim ID'm YouTube kullanıcı adım var ya, Mea97hz. Online'ı. Sen oraya gir benim ID'mi. Bana istek at. Ben listemi sıfırladığım zaman kabul ederim. 69 kişiyiz bu arada. 18 like var abi, like atın. Oğlum sesim de bayağı gitti sabah sabah ya.
Kanka benim hesabım çalındı. Ben de yeni hesap açtım. E kanka bu ne değiştirir? İyi yapmışsın ya. İnternet Mars'tan geliyor harbiden. Burak abinin dediği gibi. Moderatör yapar mısınız? İlk günden olmaz ama bir gün yapma ihtimalimiz var. Haklısın aslında anti. Ben de böyle yapsam ya. İnternete bak internete sen. Bilal'in internete döndü bizimki de. Sağ ben Hakime. Oo Hakime hoş geldin. 56 kişiyiz gençler. Abone olmayanlar abone olup like atmayanlar like atar sevinirim. O Wicked Baba yayınlara başlamış. Oğlum bana açıldı. Bundan sonra Ölüm Pro comeback. <laughs> Neyse ben şimdi bunu kapatacağım. Bir işim var, oraya gideceğim. Allah'a emanet olun. Maç bitsin. Yayın kapıyorum. 67 kişide de kapanmaz aslında ama. İşim var.